Arkadaşlar bugün part 5 oynuyoruz ve Efe de yanımda. Evet, şimdi bu kaleyi yapıyorduk en son, şöyle hızlıca yapacağım çünkü oyun başlayacak. 10 dakikada bitireceğim videoyu. Bir de videoya başlamadan kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Efe'nin yaptığı evi gösterelim mi?
Göstereyim.
Aslında ben yaptım ama neyse.
Şimdi o konuyu açmayalım.
Açalım bence.
<laughs>
Sen tek yerini yaptın, yerini.
Merdiveni ben yaptım.
Merdiven.
Hı.
Buraya.
Ha.
Merdiven nasıl yani?
Burayı.
Sen tek şurayı tasarladın. Bak. Çıkamıyorum.
Ya şu yanlar da benim.
Bak sen şu yerleri tasarladın, ben de evi. Ve sen koymadın bile, ben koydum. Ama neyse, şimdi o konuyu kapatalım. Ve ben buraya gizli yer yaptım. Bomba patlarsa buraya geçemeyeceksin. Geçemeyeceksin. Sonra burayı kapatacaksın.
Çok karanlık oluyormuş.
Evet. Bomba patladığında zaten böyle pum, pum. Burayı kapatalım. Yok yok yok. Güzelsin. Dünyanın en gizli şeyi. Ha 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 ha. Tamam, biz şimdi kaleyi yapmaya geri dönelim. Şunu ben bir yapamıyorum. Sen şu bir sakızı yutsan.
Sen gittin mi lan?
Yuttum şimdi.
Duracağım.
Ha, hazırlanıyor. Ben hazırlanmadan bir dakikaya yapıyorum ama sen 10 dakikaya. Bak hala yutamadı bu çocuk.
İstemiyorum.
O zaman tükür.
İki sakız. Ha.
Ben 3 sakızı yuttum ha.
Ben de 4.
Biraz önce 2.
Hadi devam.
Tamam. Kalenin bu tarafı oldu. Ve şimdi bu tarafını yapacağım.
Oraları da ben yapayım.
Sen değil.
Niye?
Çünkü
Lan birazcık bari ben yapayım. Oğlum sen bu kaleye herhalde 3 saat emek verdin.
Oğlum 30 dakika sürdü.
30 dakika sürdü.
Ha, diğeri de 30 dakika.
50.
Kim?
50 dakika sürmedi mi bu?
Yo.
Ha yani tamamen bitirdiğinde 50 dakika olur. Veya 60.
Bilmem, belki 1 saat ya da 2 saat. Ama diğeri çok kısa sürdü, söyleyeyim.
Ama videosunu çekmedim. Çünkü
Çünkü.
çekmedim. <laughs>
Ha.
Bu kale niye parlamıyor? Parlıyormuş. Ama buraya niye ışık gelmiyor? Gelmiyormuş. Burada videoyu durduruyor. Tamam, biraz önce videoyu durdurdum. Efe ağzına bir çaktı.
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle çaktım.
Kesinlikle ekmek almaya gitmedik.
Evet, ekmek almadık. Ekmek alsaydık şu an hemen başlamazdık, değil mi? Senin o sakız mı ne bilmem ama onun meselesini konuşuyorduk. Ve Efe'yi bir matematik sınavına sokacağım. Bakalım kaç artı alacak. Sonra öğretmene vereceğim. Bakalım hoca kaç verecek. Gerisi kal. <laughs> 100 alırsa helal. Adam bir de. Arkadaşlar bu arada eskiden çok video çekmiştim ben o Efe'yle. Ama o videoyu sildim. YouTube'a koymadım.
Hatırladın mı sümük?
Sümük Naz.
Hatırladım.
Onu sen mi yaptın?
Hı hı.
Evet. Şimdi şu bizim kale meselesine geçelim. Bu çocuk yüzünden geçemiyorum da. Çocuk mu ne bilmem. Hayvan bu bence. Tamam neyse. Şimdi şu duvarları da yapacağız. Tamam. Belki Roblox videosu da çekerim müsait olursam. Şu Efe'yi bir döversem. Şurayı da
Devam hadi devam.
yapalım. 10 dakika olmadan. Şu an 5 dakika olmuş ama neyse. Ne diyorsun lan?
Roblox videosu çekecek miyiz abi?
Yok. Çekeceğiz.
Niye?
Belki.
Belki.
İnek. Burası kale.
Ne?
Girme. Hoş.
<laughs> Ya.
Gelme bak. Bakma.
Bir tane alacağım kanka.
Sus.
Evet arkadaşlar, Justin şu an güzel bir ev yapıyor.
Ev değil bu, kale.
Güzel bir kaya yapıyor.
Kale de değil bu, ev.
Ev yapıyor.
Okul.
Justin buraya dedi her şeyi yapıyor.
Kale dedim.
Senin videoların maşallah hiç beğeni almıyor ki.
Beğen almıyor ama abone alıyor.
Sen kafana. Sen de bütün videoları çocuklara özel yapmışsın, hiç kimse yorum atamıyor. Videolar
Ne yapayım, belki korkunç bir şey koyarım da. Son çocukları özel görürsün. Tamam şöyle de onu yapamıyoruz. Bu dünyanın en zor şey koyma şey. Belki Minecraft köprüsü de yapacağım oradan o kaleye.
ben yapıyorum.
Kale çok zor yapılıyor. Yani kale değil.
Ha bunu.
Bu zor zaten, sen ne yapacaksın?
Ya ver işte.
Yok. Tamam, bence oldu. Şu kısımlarını yaptım.
Güzel olmuş.
Bence güzel olmamış.
Çatısını yapmayacağım mı?
Yapacağım ben. Arkadaşlar bu arada bizim Efe'yle bir tane çocuğa düşman olduk. Adı neydi?
Furkan.
Evet. Bizi dışarı çağırdı ve çocuk gitti. Niye gitti acaba? O çünkü salak bir çocuk. Doğru mu dedim?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar da kaldı.
GS Çocuk kanalına abone olursanız çok sevinirim.
Olun ya da olmayın bilmem. <laughs>
Ama olursanız çok sevinirim yani.
Ben olsay mıydım? Oldum aslında ama neyse. Olsay mı?
Justin.
Ne?
Sen bana abone misin?
Evet.
Ben de sana.
Ha, çok abonesin sen. Evet, sen bana çok abonesin. Öyle bir abonesin ki.
Bir bak. Bak şuraya.
Bakma ben.
Burası dünyanın en zor kısmı. Evet. En zor kısmı değilmiş ama burayı yapmak zor. Tamam, artık kalenin şurası yıkılmaz. Ve ben size şimdi bir şey göstereceğim. Çok tehlikeli ama. Bunu uzaklarda bir yerde yapacağız. Çünkü bomba gibi öyle bir bok gibi patlıyor. Bir bastığınızda pırt. Zor oluyor, zor. Şimdi göstereyim mi? O kalenin özelliği.
10 dakika oldu.
Biraz daha. Tamam. Şimdi şunu açtık arkadaşlar. Bak bunu aldık. Bu çok yararlanan bir şey. Özellikle videoda herhalde bu geçecek. Ama şunu Efe birazdan şaşıracak. Dur lan, şaşıramadım. Tamam. Güzel mi?
Bu ne?
Dıngır dıngır dıngır. Dıngır dıngır dıngır. GS çocuk. Çok güzel bir bomba. Bak göstereyim. Patlasana.
Bu arada kanka benim kanalım 90 abone.
Ya.
Seninki 35 mi?
Evet, ne oldu ki? Bu zamanlar biraz artıyor. Biraz biraz. Burası videonun sonu olacak. Part 6'sı çıkacak. Çünkü daha kaleyi inşaat etmedik. Lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.